Ticaret satıcı.
Ticaret yapan
Ticaret yapan köy.
Her şeyi görmüş olabilirim Minecraft'taki. Tek zümrüt ağacı. Hepsi iksirli bir.
Ya oğlum ya, ev neden kırılıyor?
Disk 13 nerede? Disk 13.
Disk 13.
Disk 13.
Size yardım edeyim mi çatıda?
Ha, zümrüt.
Fark etmez ya.
Zümrüt, zümrüt.
Şuna direkt basamakla yapayım diyorum da.
Ticaret Her yeri şöyle ağaç dikiyor.
Yaren bir daha didikleme toprağı.
Allah.
Bak benim evimi de didiklemişsin.
Ben de buraya... Yo, sen didiklemedin.
Ya of, evim neden kırık o zaman?
Vallahi.
Bilmiyorum ama ben didiklemiyorum.
Bak ya.
Hayır kırdı.
Yo, ben kırmadım. Yemin ederim.
Ben 10.000 metre uzağa şey ne? Ya. Düşüyordum, düşüyordum, düşüyordum.
Ben kırmıyorum. Ve evinin içinde
Evim kırılıyor. Ay Yaren, ben de çok inandım. Sanki evin içinde inekler yiyor ya. Ben de çok inandım.
Vallahi.
<laughs>
Nerede? Bir dakika, nerede dikiyordu ana?
5 tane.
Bence biz şunu bir gizlice izleyelim.
Bence.
Ya bak evin etrafa bak ya.
Bir dakika.
Ağaç doldu.
<laughs>
Tamam, bir tane kırayım o zaman. Çınar.
Aga bence bu evin sen mi kırdın, bu mu kırdı?
Bunlar ne? Ben kırmadım.
Bak ses çıkarmadığına göre Esi kırdı.
Ne? Yok.
Tamam Yaren, senlik bir suç yokmuş.
Ne kır?
Bak böyle dibindeydi ama gördüm. Yaren o mu kırdı?
Görmedim. Yani ben...
Ama sen bakıyordun ona. Bence siz plan kurmuşsunuz.
Yok. Nesiyle biz plan kurmadık, yemin ederim.
Ne? Evet.
Bak yemin etme, ondan sonra cehenneme gittim diye de ağlama.
Aha.
Ben öyle şey yapmadım.
Bana niye?
Burada hiçbir şey yok.
Evet, daha bir şey koymadım çünkü. Yaptım markette de taş basamaklar oluyor bu arada. Devamlı. Yani taş basamaklar geliyor abi, ben koymuyorum.
Allah. Taş basamaklar mı geliyor?
Vallahi taş basamaklar oluyor. Hep kırıyorum abi.
Ama bak vallahi ki ben bir şey yapmıyorum.
Kaç tane?
Ben de bir şey yapmıyorum. Hatta ben de taş basamak yok.
Burada da bir sonunda koydum ha. Sonunda. Oha dedikleri toprak. Ha ben siz büyüteyim. Ben
Aha, aha.
oha tam büyümediniz derken.
Biri evi kırdı.
Evimi kır.
Ben kırmadım. Ben burada ağaç büyütüyorum.
Bak kırdı.
Lan.
Ha burada ben kırma sesi duydum.
Duydum.
Ben de. Tam netherite.
Evet.
Bak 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 şu kırması.
Evet.
Bak ben bunu duydum ama ya.
Evet.
Ben de duydum. Oha.
Ben şuradan bir koyayım.
Büyü artık. Esi bir baksana.
Ne?
Sen değilsin sen ot. Sen de değilsin ot. Sizinki de hiç değil.
Bu arada şey yapalım mı böyle giriş gibi bir yer? Ha yapmışsın. Tamam zaten.
Evet.
Evet.
Ben yaptım, hallettim onu.
Tamam.
Sen de değil.
Oğlum ne oluyor bu eve ya?
Oo. Hayır.
Bak bir daha bir yerde kırık olursa, yani toprak demiyorum da yerdekiler değil de bizim yaptıklarımızdan biri kırılırsa gerçekten, bak benimki kırılmış, bir daha kırılırsa gerçekten çok oyunculu oyunu kapatacağım. Herkes de çıkacak bu oyundan.
Peki.
Tamam.
Yani çünkü atılacaksınız ya çok oyunculu oyunu kapayınca.